Valla siesta hayatlar çok güzel. Çok sevdim yani, harika. Sen gezmeyi seviyorsun. Para harcamayı seviyorsun. En sevdiğin şeyler bunlar. Gezmen lazım ve para harcaman lazım. Pilotlukta gezme de var, para da var. O halde neden pilot olmayayım ben? Ah, muhteşem. Sence havayolundaki instructor ya da İK uzmanı ya da psikolog bu durum hakkında ne diyecek? Bak ben bir şey demiyorum. Bu aralar çok uslu konuşuyorum hiç. Kimseye haydut etmiyorum yani. Doktor ilaçlarımın dozunu arttırdı diyor. <laughs> Ciddiye alırlar şimdi bunu da. Evet. Nasıl bir sebep sunabilir misin ki? Abi gezmeyi seviyorsan, para da istiyorsan bak kardeş meslek var. Kardeş meslek, serbest meslek değil. ATC'ler var. Beni de çok seviyorlar, dinliyorlarmış. Buradan Esenboğa'ya ve diğer merkezlere selam olsun. <laughs> Evet. Onlar da pas bilet alıyorlar firmalardan. Promosyonlar falan veriliyor bildiğim kadarıyla kendilerine. Onun dışında kötü maaşları da yok. Yani sen bekarsın, çoluk çocuk derdin yok, okul taksiti, okul servisi derdin yok. Ha. En azından benden daha fazla gezeceğine eminim yani. Ben şimdi önümüzdeki haftalarda bir uzak doğu uçacağım ama gideceğim yerleri değil de bineceğim uçağı, uçak tiplerini falan düşünüyorum, hayal ediyorum şimdi. Bir 787 ya da A350 daha onlara binmedim. Denk gelir mi acaba falan.
Diğer geri kalanlara bindiniz mi hocam? Bir de 747 kaldı. MD'ye bindim. Evet, MD Amerika'da bindim. Kargo kapakları <laughs> kronik arızalı MD'ler kalkalı çok oldu. <laughs> 1974 yılında. Yok, Fransa'da denk geldi bana. Ben orada öldüm, sonra reenkarne oldum aslında. 74'te ölmüştüm ben, 75'te tekrar doğdum. Hala sırtımda yanık izleri var kazadan kalma. Doğarken onları unutmuşlar temizlemeyi reenkarne ederken. Aceleye geldi. Kaza, yakın kazayla benim doğum tarihleri. Ne alakası var abi 1974'te kaza yapan McDonnell Douglas'la benim Amerika'da bindiklerimin yani. Tabi ben prehistorik bir varlık olarak görünebilirim karşınızda. Öyle baktığınızda yaşlı görünüyor olabilirim ama. Hı? Babandan yaşlı mıyım? Daha önceden MD'lerden önce uçan dinozorlar vardı, onlara bilirdik. <laughs> Ha, onlara ben denk gelmedim mi? Onları var olduğunu düşünenler var hala Jurassic Park adasında, şeyde, okyanusun adasında. Eminim adaylarımızdan da düşünenler vardır. Bak ben sana söyleyeyim, yazıyorum. Yok hocam abartıyorsun falan diyorlar da. Ciddiyim. Adalara gittim. <laughs> Adalara gittim derken Marmara Adası, Büyükada, Burgazada'dan, Kalem Adası'ndan falan bahsetmiyoruz burada. Hı. Volkanik adalara gittin mi? Ha, anladım. Dinozor yoktu diyorsun yani. E tamam, zaten konumuz tavşan ya da dinozor değil aslında. Senin şu gezme, para harcama ve pilot olmakla ilgili bağlantın. Konuya geri dönecek olursak. Abi uçmak güzel. Özellikle pas biletli uçmak çok daha güzel. Bak onu söyleyeyim yani. İndirimli bilet. Kokpitte Kokpitte uçtuğumuz, misafir olduğumuz, uçuşlara katıldığımız günler güzeldi. Teklifleri <laughs> açığız. O ayrı konu. Onları geçelim. Yani kokpitte uçmak zaten kokpitte jump seat'te oturup uçmaktan bahsetmiyoruz. Uçurmaktan bahsediyoruz. Evet. Ama sen gezmek adına ve para harcamaktan bahsediyorsun. Ben operasyonum var benim ama yani. Bence fikrini değiştirmek istiyorsan siteye gir. Başvurduğun havayolunun sitesine. Kaç destinasyona uçtuklarına, nerelere kaç tane uçakları olduğuna bak. Aylar sonra kalkacak uçağa koltuk numarası verebilen bir sisteme sahip olmalarına bak. E tamam. Operasyon devasalarını gözden geçir. O operasyon karşısında biraz küçül, kendini böcek gibi hisset. Ben bu operasyonun karşısında pilot olsam daha iyi ya da kaptan olsam daha iyi, o kadar yüce bir varlık değilim diye düşünmeye başla. Biraz kendine gel, bir toparlan, kendini bil. Çekirge. Ondan sonra sensei'in karşısına çık de ki ben bu operasyonu düşündüğümde çok sevdim, çok beğendim, inceledim. Ben bu operasyonun parçası olmak istiyorum de. Parayı verecekler. Gezme kısmına zaten karışmıyorlar. Uçmaktan zamanın kalırsa gezersin. Hı. Gidip yeni yerler gittiğinizde de öyle 9 gün 10 gün yatılar matılar kalktı. 2 gün sonra dönüyorsunuz. E tamam işte. Tamam. Kaptan bir yere gitmiyorsunuz, uyuyacaksınız hepiniz. Yarın uçuş var derse bir yere gidemiyorsunuz. Oturuyorsunuz oturduğunuz yerde. Ama ben illa gezeceğim diyorsun ama ben sende şu potansiyeli görüyorum. Ya kaptan uyumuştur şimdi, ben çıkayım şöyle iki kadeh de atayım gelirim ondan sonra. Ha? Ama ben niye emin olamıyorum abi? Sorunumuz bu şimdi yani. Houston, we have a problem. Ben senden emin olamıyorum şu konuşmalarından. Abi mülakatta ilk olarak ilk dakikada merhaba niye pilot olacaksın deyince para ve gezmekten bahsedilir mi? Senin aklın basıyor mu ya? Bak arttırılmış dozda kesmemeye başladı şu anda beni şu an. Aa. Ya kızmayayım diyorum.
Akıllı, mantıklı, o kadar eğitim görmüş, bir sürü bir şey yani sonuçta nedir? Bir sürü eğitime katılmış, bir sürü şeyin parçası olmuş bir adamsın ya. Şimdi bu çok mantıklı geliyor mu sana? Yani ben mülakatçı değilim, sen mülakatçısın. Ben pilot adayım. Sen otur bakayım şimdi orada. Ben şimdi niye geldin? Ben gezmeyi çok seviyorum. Para harcamayı da çok seviyorum. Para harcamayı bu arada ha. Bak. Hı hı. Kazanmayı seviyorum desen bir miktar daha mantıklı hadi. Tamam abi sen gez. Paranı da harca. Biz sana engel olmayalım. Bu mülakatta zaman kaybetme. Oldu, görüşürüz. Hoşça kal. Bizim de işimiz gücümüz var yani. Diğer adaylara zaman ayıralım. Onlara sabrımız şeyimiz kalsın. Sen de tüketmeyelim şimdi. Sonra diyorsunuz ki benim mülakat kısa sürdü ya.